Bütün işlemler tamam. Hadi.
Ama ben gitmek istemiyorum.
Yapacak bir şey yok Leyla. Artık taburcu olman lazım.
İyileştim ama göndermeyin beni.
Baban seni bekliyor Leyla. Baban seni bekliyor.
Gönderemem deyin.
Ya göndermesene kadına. İki gün daha yatsın işte.
Ben de istemiyorum.
Eller nasıl titriyor görmüyor musun?
Ben de istemiyorum. Ama yapabileceğim bir şey yok.
Arkadaşlar kolay gelsin. Ateş Hekimoğlu'nu gördünüz mü?
Yok hocam, görmedim.
Tamam, hemen anons ettirelim. Departmana gelmesi lazım.
Tabii.
Zeynep, ben laboratuvardayım.
Hı hı. Ateş Hekimoğlu, Ateş Hekimoğlu. Acil olarak tanı departmanından bekleniyor.
Zeynep, Niye anons geçiyorsunuz Hekimoğlu'na? Hocanız yok mu yine?
Yok.
Ne oldu peki?
Ya hasta fenalaştı. Hemen hocayı bulmamız lazım.
Ateş Hekimoğlu, acil olarak tanı departmanından.
Hiç anlamıyorum. Neden? Neden her seferinde böyle oluyor?
Ben de hiçbir şey anlamadım. Ama gitmediğim için de mutluyum.
Leyla, bu işin içinde bir şey var. Kesin. Kesin birileri bir şey karıştırıyor.
Sen var ya sen.
Ne gibi bir şey?
Bilmiyorum. Kesin. Kesin bu işin içinde bir şey var.
Bu işin altında başhekim var.
Biri bir şey karıştırıyor.
Ben sana söyleyeyim.
Yakında bunu bulacağım Leyla.
Öyle melek gibi göründüğüne bakma.
Kim ne karıştırıyor olabilir ki?
Bilmiyorum.
Şeytan.
Ama birilerinin bir şey karıştırdığı kesin. Anlıyor musun? Birilerinin bir şey karıştırdığı kesin.
Reklam. Ben bir çay alacağım.
İyice delirdin sen.
Niye, ne var?
Aa, ne mi var? Burası hasta odası, farkında değilsin herhalde.
E tamam, adamcağızın gelip gideni yoktu. Biraz arkadaşlık edeyim dedim.
Hay Allah. Gülay Hanım. Hatırladın mı? Senin hastan. Kadın kan kusmuş, herkes seni arıyor. Hmm.
Üçüncünüz nerede?
Pıhtılaşma test sonuçlarını almaya gitti hocam.
İçeri.
Hastaya antipsikotik vermeyin dediğimde tam olarak neyi anlamadın?
Haloperidolün kanamayla bir ilgisi yok ki. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz. Ben hastaya sakinleştirici amaçlı verdim.
Pardon ya, öyle mi? Kusura bakma o zaman. Çıkabilirsin, tamam, özür dilerim.
Gerçekten mi?
Hayır tabii ki. Ne zannettin? Ha? Böyle saf duygularla verdin diye hasta da halden anlayıp yan etkileri göstermeyecek mi zannettin?
İyi de hocam o yan etkiler çok nadir görülür.
Hadi be. Hangisi mesela? Ha? Uyku hali, kendinden geçme, kafa karışıklığı hangisi? Yani böyle şeyler olmayacak ve bizim tanı koymamızın içine etmeyecek mi zannettin? Sırf sen hastayı sakinleştirmek istedin diye her şey yolunda gidecek. Harika.
Kadın yüzüme tükürdü ya.
Tabii hiç böyle şeylere alışkın değilsin sen. Dolap dereli.
Ne yapsaydım peki ben? Kadını yatağa mı bağlasaydım sakinleştirmek için ne yapsaydım?
Vallahi bilmiyorum, antipsikotik vermek dışında her şeyi yapabilirdin. İki saattir bunu anlatmaya çalışıyorum.
Ben zaten ne anlatmaya çalıştığınızı anladım.
Sonuçlar çıktı.
Anladın öyle mi?
Ne oluyor?
Emin misin?
Hangi filme gitsek diye karar veremediler bir türlü.
Anladım.
Hocam.
Ne? Hocam ne?
Hocam bana kalırsa...
Sana kalmayacak, merak etme. Bundan sonra birine bir şey kalacaksa sana kalmayacak. Başka birine kalacak. Evet, niye kanamış hasta? Çıktı mı test sonuçları?
Sonuçlar normal hocam.
Normal. Bakalım. Filmin sonunu duymak istemiyorsanız kulaklarınızı kapatın. Çünkü sonuçlar normal değil. Uzamış protrombin zamanı dışında hepsi normal. Bu da bize neyi anlatıyor olabilir?
Kan alanın işini doğru yapmadığını anlatıyor.
Bravo. Kim aldı kanı? He? Kim aldı kanı? Pardon, sen almıştın değil mi? Unuttum. Kusura bakma. Ama sen en azından özenliydin, öyle değil mi? Pıhtılaşma testleri için kan alırken sitratlı tüp kullandın.
Evet öyle yaptım.
Ben bu konuda senin yanındayım. Sonuca güveniyorum. İki nedenden dolayı. Birincisi sen çok iyi bir doktorsun. İkincisi kan alınırken hasta direnç göstermedi. Niye? Çünkü damardan beş miligram haloperidolü dayadık hastaya, kuzu gibi oldu. Uzamış protrombin zamanı da K vitamini eksikliğine işaret ediyor olabilir.
Ama K vitamini eksikliği kanamayı açıklar, pıhtıyı değil.
K vitamini eksikse C proteini işini yapamaz. C proteini işini yapamazsa pıhtılar olur. Yani hem kanama hem pıhtılaşma olur.
Heparinle etkileşime giren başka bir ilaç olamaz mı? Örneğin ampisilin antibiyotiği.
Olamaz. Çünkü bizim hastamız kullanmıyor.
Mm-mm. Oğlu buraya not almış. Ee, Hı. İki ay önce boğaz ağrısı nedeniyle doktora gitmişler. Doktor ampisilin yazmış.
Ama kullanmamış çünkü oğluyla konuştum.
Ha. Herkes yalan söyler, şizofrenler ve çocukları hariç mi hocam? Öyle mi diyorsunuz şimdi de?
Beslenme yetersizliğiyle de ilişkisi olabilir mi? Neden C vitamini eksikliğine bağlı skorbut olmasın?
Vay be. Keşke benim de seninki gibi böyle havalı fikirlerim olsaydı. Skorbut. Var. Gerçi senin bir fikrin yok. Var mı? Ha? Nişantaşı. Senin bir fikrin var mı? Ne? Söyle.
Alkol basit. Kadın alkolik. Alkol ve psikiyatri ilaçlarını alıp sızıyor. Uzun süreler hareketsiz kalıyor. Hareketsizlik de derin ven trombozuna neden oluyor. Ayrıca alkol siroza da neden oluyor. Ve protrombin süresini uzatıp kanamaya yol açıyor. Batın ultrasonu yapalım da kadının karaciğeri ne alemde görelim derim.
O zaman üç teorimiz var. Bu anne ile oğlun evine gidelim. Bakalım ampisilin kullanıyor mu? Nasıl besleniyor? Bir de batın ultrasonu yapalım da hasta bir daha kanayıp kan kaybından ölmeden kim haklıymış anlayalım. Emre, sen gitmek ister misin evlerine anne ile oğlun? Hadi sen git. Yanına arkadaşını da al. Çok güzel kilit açıyor. Dolap dereli. Hadi hadi hadi.
Niye benimle bu kadar uğraşıyorsunuz?
Çünkü benim işim bu. Çok mu uğraşıyorum son zamanlarda?
Biraz çok oldu.
Allah Allah. Aslında hiçbir şey değişmedi. Sen benim için eskiden de dolap dereli Memoli'ydin. Şimdi de dolap dereli Memoli'sin. Her şey aynı. Hadi işinin başına. Yakalayalım şu zanlıyı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.